Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar miniş açıyoruz. Bu arada ben burayı açtım. Şu anda minişin yarısını görebiliyorum. Ama sizlerle birlikte açacağız. Kısa bir video olacak. Çıkaracağım şimdi. Paketin adresini göstermemeye çalışıyorum. İçinde annemin adı var. Onu göstermeyeceğim. Kesinlikle annemin adını söylemeyeceğim. Bir 100 milyon olunca söyleyeceğim. Çıkartıyorum. Arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar, bayıldım. Gözlerinin rengi çok tatlı. Şu LPS Macross TV'deki köpek değil mi? Arkasında da böyle. Şimdi açacağım. Gelir inşallah çekim. Aha. Çok hızlı. Arkadaşlar. Burada kart var. Bu ne? İlk onu açalım. İnşallah kartı yırtıyordum. Aa! Arkadaşlar. İçinden bunlar çıktı. Oha. Çok güzel. Arkadaşlar, bunların ne işe yaradığını biliyorum. Bilgisayardan bunları alıp bakabilirsiniz. Bunlar bilgisayardan çıkış şeyler. Bu arada annem görmedi. Anneme gösterip geleceğim. Dur. Gösterdim arkadaşlar. Bu şey arkadaşlar, içinden çıkanlar. Ben biraz daha miniş almıştım. Ne aldıklarımı göstereceğim diyecekken. Oha. Çok güzel. Neler aldım söyleyeyim mi size? Arkadaşlar, şunu aldım. Şu, bunu. Bir de şunu aldım. Şunu alacağım bir de. Bir de şunu almayı düşünüyorum.
Bir kalemun var ya, bir kalem. İşte söyleyemiyorum, bir kalemun. Bir kalem. <laughs> Şu bir kalemun. Bu içinden çok güzel çıkıyor. Bunlar benim için özel. <laughs> Bu kartı saklayacağım. Bu paketin içine koyacağım diyeceğim de bu paket pert oldu. O yüzden koymama bile gerek yok. Bunları şuraya yana koyalım. Şunun içine koyalım ya da şimdilik. Geri benim bir tane arkadaşlar çiçek şeyim vardı. Onun içine koyacağım. Da düşüyor. Şu ben bununla oyun oynayacağım. Bilgisayar var evde. Sırada güzeller güzeli minişlerimize geldik. Çok güzel. Şimdi bunu açacağım. İlk başta bunu açalım. Aa, oh my god. Arkadaşlar çok hafif. Aha, LPS. Arkadaşlar LPS. Çok güzel. Bayıldım. Bu birinci minişimiz. Yanında elması var. Şok. Çıkmıyor ama. Süs diye vermediniz herhalde. Çıkmıyor. Yok. Süs diye vermemiştir. Çık. Arkadaşlar çıkmıyor. Sıra bunu bilmiyorum. Su hamuru da olabilir. Şu pembe. <laughs> Çok tatlı. Bu da LPS. Bakın. <laughs> Kafası sallanıyor. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Bu çıkıyor mu? Bunun da balığı çıkmıyor. Bunun çıkıyor mu? Bunun da çıkmıyor. Sıra arkadaşlar en güzeli. Bu da bu arada hepsi LPS. Gösteriyorum LPS olduklarını. Bu arada ben içinden alıp koymadım.
Çıkartamıyorum. Şükür. <gasps> Arkadaşlar. Bunun kafası çok iyi sallanmıyor. Ama çok tatlı. Arkadaşlar miniş. Şimdi arkadaşlar sıra bunları çıkarmakta. Bunları nasıl çıkartacağım? Hiçbir fikrim yok. Hiç. Hiçbiri çıkmıyor. Sonra şöyle şimdi minişleri anneme göstereceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gösterdim, çok beğendi. Çok tatlılar. Bu çıkıyor mu buradan? Bunlar hepsinin bir fabrikası var. Bu leylek herhalde. Şöyle çok tatlı gözüküyor. Şunları çıkardım arkadaşlar. Bu. Şu balığa çok güzel bu balık. Bir de şu elma. Hangilerinden çıktı biliyor musun? Bu arkadaşlar. Bunun. Bu arkadaşlar. Bunun. Bu da bunun. Bir de arkadaşlar bir de balkondayım. Kedim balkonda durduğu için arada kedi bir suyunu döküyordu. Arkadaşlar bir de benim eski minişlerimle karşılaştıracağım. Ağırlıklarının kaç olduğuna bakacağız. Şimdi kedimizin suyunun içine giriyor. Şu hafif. Bu ağır. En hafifi bu. Çok hafif. Ama en hafifi bu. Bu bir tık ağır kafasından dolayı. Bu çıkıyor mu? Çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar bunu Şimdi size bir şey yapacağım. Bekleyin. Açın ağzınızı. A yapın. A. Güzel değil mi? Bence de. Hepsini yediniz. Şimdi siz bana gönderin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay canlarım.